Geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El Âdiyât Suresi bir ile on bir ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Yüz El Âdiyât, Adiyat, koşan atlar demektir. A S R suresinden sonra Mekke'de inmiştir. on bir on bir ayettir. Bu surede insanoğlunun nankörlüğünden, kıyamet günü ortaya çıkacak acıklı durumdan söz edilir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. birinci. Harıl harıl koşanlara. ikinci. Nallarıyla çakarak kıvılcım saçanlara. üçüncü. Ansızın sabah baskını yapanlara. dördüncü. Orada tozu dumana katanlara. beşinci. Derken orada bir topluluğun ta ortasına girenlere yemin ederim ki. altıncı.